Bir insan konuşurken akıl veremiyor, yani delil veremiyorsa o yan akıl hastası, yan da sahtekar. İşte alın size cehennemin bütünü ve bu da beyaz kanı üretecekti. Katrilyonluk formül buydu. Neden? E çünkü biz Allah rızası için bu formülü Cenab-ı Allah şeriatın hükmüne göre bize veriyor. Ha, aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı geldiğinde bu formülü ona veriyor. Ve o da insanlığa yok etmeye değil de ebediyen var olsun diye kullanıyor. Vücutta beyaz kanı üretecek olan formülün özelliğini anlatayım. Bakın, bu normalde insanlar görmeyerek, bilmeyerek büyük bir zevkle gittiği, büyük bir zevkle gittiğiniz ve kendi nefsinize hakimiyetliğinizi sağlayamadığınız benliğiniz. Cehennemin en alt tabakası. Zifiri karanlığı bakın. Ve insan bu karanlığı görünce ister istemez direkt aydınlığı arar. Şu aydınlığı arar ve o doğrultuda Ya Rabbim yardım et, rahmetine muhtacım der, imanı tamamlar. Şimdi vücuttaki beyaz kanı verecek olan bu formül niye yok etmek zorunda kaldık? Çünkü bunu insanlığı yok etmeye kullanırlar bu sefer. Bu ülkedekiler. Yıllardan beri bunu yaptılar. Bakın bunun ne olduğunu anlatacağım. Bu örneğin size zinayı sevdiriyor, dünyayı sevdiriyor, malı sevdiriyor, mülkü sevdiriyor. Ve bu durumu bilen, ilmine amel edemeyen alimler, hocalar, şar, tarikat, cemaatler size vaat veriyor. Verdikleri vaat bu. Cehennemin en alt tabakası. Onu şimdi size delilleriyle gösteririm. Bakın. Ve katrilyonluk bir formül. Bunu normal insan düzenli bir şekilde kırk gün boyunca tükettiğinde o zifiri kendindeki karanlığı görüp Cenab-ı Allah'ın rahmetine muhtaç olduğunu görüp zinadan, haramdan, hırsızlıktan, işte öksüz yetim haklarını gasp etmekten kendini kurtaracak. Çünkü bunu görecek. Bu karanlığın. Şimdi size bunu göstermiyorlar. Hayat taşıyan kablo kopuk vaatlarla, cennet vaadi, işte uçuyorlar, kaçıyorlar bu. Ve kendi benliklerini size göstererek kendilerini kullanıp hastalıklarını size bulaştırdılar. Sizi bu hale getirdiler. Bakın burada bu delili var. Bunu niçin katrilyonlarca bir servet harcayıp yok etmek istiyor? Bakın cehennem deresinde çırılçıplak Sıdıka Tamer. Bakın yüzü, kolları, ayakları, bunun neti olanı var slaytlardan.
İlk açtığım sitedeki slaytlara bakın, net olarak görürsünüz. Bakın o karartının meyvesi buydu. Az kaldı zamansız olarak dünyaya gelsin. Bu Bermuda Üçgeni A sistemi. Bunu oluşturan akıl sağlığını yitirmiş alimler ve şeyhler. Niyetini bozmuş. Devlet büyükleri de dahil akıllarını kiraya vermişler. Size verdikleri vaat o zifiri karanlık. Şurası. Ve siz burayı görmediğiniz için bu şekilde görüyorsunuz. Gerçekte görmediğiniz için. Yani sanki Allah yolunda hizmet ediyorsunuz. Allah'ın mübarek insan, Allah yolunda hizmet eden mübarek insanlara hizmet ediyorsunuz diye sizi bunu gösteriyor. Halbuki bu hayat taşıyan kablo kopuk. Yani bütün hepinizi, yani A K P yönetimi, şeyhleri bu ülkeyi tek değil dünyayı kandırdığı ortaya çıkıyor. Bakın şu. Şu kablo kopuk. Bakın şöyle göstereyim. Biraz aklınızda kıtlık var. Olmasa dört bin videoda bak. Hah, şu kablo kopuk ve bunu bu lamba yanık olarak gösteriyorlar. Halbuki bu lamba yanıksa siz bu lambadaki beyaz kanı aldıysanız gönlünüz gözünüz tok olur. Zinayı o şekilde bir zifiri bir karanlık olarak görürsünüz. Bu aydınlıkta kendinizi tutabilmek için mücadele verirsiniz. Ve mücadele verdikçe rahmet gelir. Şimdi bu onu anlatıyor. Ve bu katrilyonluk e, formülü niye yok ettiler? Çünkü şeriatın hükmüne göre bize emanet edilir. Biz burada bir mücadele veririz. Niyeti iyi olan Müslümanlar ya falan yerde bir Müslüman kardeşim dardadır, zor durumdadır. Gelir bu formülü ona verir. Çünkü niyeti iyi olduğu için insanlığa kullanır. Kötü niyetler insanların eline geçtiğinde kıyameti koparırlar. Bunu ben mesela kullanacağım, vücuduma yavaş yavaş beyaz kan verecek. Çünkü sinir sistemlerim tamamen ölmüş. İstersen göstereyim. Ayaklarım koptu kopacak durumda bakın. Bakın ayaklarıma bak. Yani kalan kan yok yani. Vücutta kan hiç yok. Bakın. Ve bu tekrar yeniden vücuda bir meleke hali verecek. Belki bir yıl, belki üç yıl, belki beş yıl, belki on yıl bir direniş. Ve bu direnişte tekrar Allah rızası için bir şeyler yap, şu kabloyu bağlamaya çalışacak. Virüs, garip ölümler, kalp krizi, dünya bu hale gelecek. Ayetlerde geçen, hadislerde geçen bütün dünyayı bir an karartı kıyametten önce. Ve bin sekiz yüz altmış yıl var. Mehdi Aleyhisselam demek emin bir Müslüman, bütün Müslümanların adına cenk yapan demek. Her emin insan Mehdi'dir yani. Sizin nereniz Mehdi bilmiyorum da. Bakın.
Bunu normalde yedikçe düzenli bir şekilde size cehennemin en alt tabakasında olduğunuzu gösterecek. Bir karartının içerisinde olduğunuzu gösterecek. Hatalarınızı, kusurlarınızı, günahlarınızı ve boş bir boşlukta ölüme doğru sürüklendiğinizi görünce ister istemez insan sımsıkı Allah'ın ipine sarılacak ve bu nura ulaşacaktı. Yani diğer tıbbın söylediği beyaz kan. Yani zaten bizim Cenab-ı e, normalde alimler mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın dilinden anlayıp konuşsa bütün dünya Müslüman olur. Delili bakın budur ha. Cenab-ı Allah'ın var olduğu Peygamber Efendimiz, evliyalar, enbiyalar şu beyaz kan yeryüzünde yok olmasın. E diyeceksin o zaman gayrimüslimler ölü, ölü olması lazım. Yok. Tek bir nefis, tek bir candan yaratıldığımız için Müslümanların vücudundaki beyaz kan eksilmediği müddetçe gayrimüslimlerde de eksilmiyor. Müslümanlarda bittikçe gayrimüslimlerde de bitiyor. Bu da ne demek oluyor? Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın dilinden anlayan bir alim diyecek, alın size delilleriyle Müslümanlar var olduğu müddetçe gayrimüslimler eftikleniyor, kainat eftikleniyor. Nasıl oluyor tarih boyunca Müslümanlar gayrimüslimlere kurban ediliyor? Yani Müslümanlar var olduğu müddetçe bütün kainat var, insanlık var. Onlar yok oldukça bütün kainat ve insanlık yok oluyor. Delilleriyle size anlatabilirdi.